Adana'da istediği parayı vermeyen babasını vurmak isterken, araya giren kişiyi vurup öldüren gencin soğukkanlı bir şekilde olay yerinden telefonla konuşarak kaçması, saniye saniye görüntülendi. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Mustafa Doğan, ambulansla Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Oğlunun kendisinden para istediğini, olumsuz cevap alınca da eve ve iş yerine zarar verdiğini kaydeden Gökhan Ç. sürekli silah ve bıçak çekiyordu, elinden alıyorduk. En son yüz elli Türk lirası para istedi, yetmiş beş Türk lirası verdim. Dükkana gelip yok, yüz elli Türk lirası vereceksin dedi, küfretmeye başladı. O sırada Mustafa araya girip, tamam, parayı ben vereyim. Babanla kötü konuşma dedi. Silahı çekip, bana üç el ateş etti, adamı vurdu diye konuştu.
Devletçiydi, beni bindirdi arabaya. Belki sen de bilirsin burada devletçi.
Yok abi bas.
On yedi yaşında. Bir şey olmaz. Bir şey yok.